Hepinize selam dostlar. Kanala geri dönüşünün şerefine ilk videomuz Katar vlogu. Ve bugün Katar'a yeni geldim, şu anda otele yerleştim. Şöyle bir odayı göstereyim sizlere. Şöyle 3 kişilik yatak. Şurada bir arkadaş oturuyor. Bu ertesi günü gelecek. Şöyle göstereyim. Güzel ya, odamız güzel. Oteli beğendim. Bakalım. Video başlıyor. Şu anda Katar'ın en lüks semtlerinden birine geldik. Şöyle hemen ben görmüşken şuradan bir AMG GTR'ı size ufaktan bir göstereyim. Şurada güzellik yatıyor. Etrafta şöyle genel olarak her yer ışıl ışıl, bir sürü çok güzel araba. Bentley'ler, Rolls Royce'lar, Camaro Mustang zaten gırla. Size güzel kesitler vereceğim. Ne kadarmış la bir bakalım. Kanka 453 bin riyal. 2,5 milyon falan. Bence bedava bu arada. Gerçekten bedava. Şu kenardaki çok güzel. Kenardakine bir fokus yapalım.
Altında var lan. Ayağımızda var.
Çok güzel lan. Bu da kenara sıkışmış bir turbo var. Hemen onu görelim. Şurada işte kenarda. Aa, içi kırmızı. Aa, en sevdiğim spesifik çok güzel bir şey ya. Woohoo! Level sürekli yükseliyor, fark ettin mi?
Anlıyorum. Evet.
Aa bak burada da Maserati var. Çok güzel bir tane. Neydi bunun? Levante. Oo, güzel. Çok güzel. Burası da böyle kar. Aa gel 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 gel. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Patlamacı.
Of. Ey F12 Berlinetta gördük. Çok mutluyum şu an. Benim gibi bir araba manyağı için şu an cennete düşmüş sayılabilirim gerçekten. Evet arkadaşlar, şu anda da bir motor galerisi bulduk. Şöyle göstereyim, hemen Porsche galerisinin karşısında.
Eğitimler abi işte. Aynen. Emnini arar. Aynısı.
Baya büyük bir bayi ve her çeşitten motor var. Genelde hep süper sportlar var. Çok güzel ya. Bak doyamıyorum, doyamıyorum bakmalara.
Lan var mı lan? Burada bak.
Bizim polislerde böyle araçlar yoktur herhalde.
Bak şurada şey var.
Heh.
Q7 var. Bir de X5 var.
Aynen. Aynen, bir de yeni kasa X5 mesela, bu Türkiye'de yok. Yeni kasa X5 e-tron.
Bu arada çok az var.
Yok yani. <laughs> Baksana tabii öyle o kadar Ferrari'den, Bentley'den falan kaçmak için bunlar ideal. Şöyle ileride de BMW'ler var. X3 ya da 4 ola. X3 değil mi lan? Aynen X3, tamam.
E-tronlar burada şarj mı oluyor?
Aynen.
Aha çöp.
Çimler çok güzel lan. Hepsi nizami. Hepsi tam böyle Teletabilerin çimleri gibi.
What did you eat in Turkey restaurant? Barbecue. Barbecue? Bizim Çukurova'da var.
Hı. Hani yemek süper.
Kameraya yaklaşırsana. Oo, güzel duruyor. Çok güzel bir manzara. Şurası. Ay yoruldum, 60 yaşında dayı gibi. Şurası Katar'ın en zengin semtleri. Genelde işte böyle bütün Bentley'ler olsun, Rolls Royce'lar olsun. Zaten Bentley herhalde Kızılay dağıtıyor. Onun dışında işte McLaren'dan tutun da Mustang'ine, Camaro'suna kadar her türlü aracın epey fazla bulunduğu çok güzel bir semt. Biz de az önce oradan geçtik zaten, onu videoda ekleyeceğim. Şu anda da böyle bir sahil kenarı tarafına geldik. Şöyle göstereyim şu an oturduğumuz yerleri. Şuralar full sahil. Daha devamı da var da şu an binadan gözükmüyor. Şu ilerideki yerlerde full işte rezidans, holding yerleri, iş yerleri vesaire. Ama mimari olarak gerçekten baya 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 güzel. Hani kocaman binalardan tutun da küçük küçük yerlere kadar hani böyle yaparlarken tek tek düşünülmüş detayları var.
How much fee do we need to pay you?
Oğlum çok güzel, kameraya sığmıyor la bina.
Yeah, tell us something.
Oo, şuradaki bina çok güzelmiş. Hemen fokuslanalım.
4 riyal.
Zaten direkt şey yapacağım zaten, video çekeceğim. YouTube kanalım var benim. Direkt orada video çekeceğim. Aynen.
Şu anda çöldeyiz. Burada geleneksel olarak hem suyun kıtlığından hem de şifalı olmasından ötürü develerin çişiyle içip duş alıyorlar.
Hı. Hı. Ha.
Çölün sıcağından da
Şifası var peki?
Bunlar hep bilimsel bilgi değil mi?
koruyormuş. Tabii bilimsel.
Bunlar şey, aynen.
Evet.
<laughs>
Gerçekten bilimsel bilgiler. Burada develeri görüyoruz. Nasip olursa biz de bir yudum alacağız. Merak ettik.
Ne habersiniz gençler? Şu an acayip gerginim kameradan dolayı. Şu an düşsem efsane rezil olmam mı? Ne diyorsunuz? <laughs>
Devenin boyu kaç?
He? Sormak lazım. Sor bakayım. <laughs> Devede var yani. <laughs> Kameramın kenarı gitmiş ya. Sadece acaba şu an arkamı çekebiliyor muyum? Ne kadar çekebiliyorum bilmiyorum ama. Bu arkadaşlar biraz geride kaldı. Oğlum, çok değişik bir şey ya. Zevkli aktivite. Yavaş bro, yavaş. Kamera kaç para kardeş, haberin var mı senin?
Aha, bismillah, arazi sesini aldı.
Çok sallanmıyormuşuz ya, bir şey yok.
Dur lan.
Sen daha yeni başladın.
İniş keyifli olacak gibi.
Siz harbiden olmamış. Oğlum şunlar camı açmış. <laughs> Vallahi.
Hiçbir şey olmaz.
Hocam shift'e bas ya hadi.
Harbi.
Bas shift'e nitroya aç.
Adam rahatlığa baksana.
Aa, adam veriyor.
Ayağıyla sürüyor.
Hop.
Bak bak nasıl yan
هغه دوا کوه که اوس د بابا ته ویلي دا 20 تاریخ نه بعد کې د شي ځان سره کلي ته ټچ.
Yan yan. Dayı çok yanlama, aşağı açarız valla.
20 نه بعد کني دا څه یوې میاشتې ده.
Arkadaşlar şey demişti, takla atarsak problem yok, o yüzden sakin olun falan yapmışlar.
زه بیا ته میسج کوم، ښه عمل وکړې خپله ښه په میسج کوم ډېره پوره خبره خو چې داسې ډرایوینګ کې سترګې کوم بړولې.
İçerisine.
Hayda.
Helal.
Bismillah.
Aha düştü.
Kanka biz yandık.
Woo!
Oh oh oh.
Ha.
Uhu. Güzel ha.
Abi dursana bir ufak.
Yine bir tek abi istiyorsun.
Bir rahatsızlık var.
Ha geliyoruz.
O lan biri bir şey düşürmüş. Hayda.
Şey, karter kapağı.
Bagaj kum oldu. <laughs>
Haydi bismillah.
Yok galiba altı gün.
Evet, şimdi uçurumdan düşüyoruz. En güzel yer herhalde burası diye tahmin ediyorum.
Kaydırak.
Aha baba. Olaya bakar mısın?
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Sıkı su.
Of of of. Bir yürek hoplamadı ama işte normalde hoplar ya.
Evet, hoplatmadı ya.
Evet.
Ben de onu bekliyordum.
Mide bir hoplar da bu olmadı. Olsun, bir dahaki yokuşlarda. Erdoğan Erdoğan diye bağıracağım şimdi.
<laughs> Yes!
Yan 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 yan.
Bravo, bravo.
Abi yılan yaptı ha.
Bura gölmüş, kurumuş lan bence sol taraf.
Olabilir abi.
Bak bak.
Bize nasıl racon kesti ya?
Bravo hocam. Aynen böyle.
Dönüşte ben öne oturuyorum.
O Aa, bu efsane hareket hocam.
Oo, şuna bak. Evet.
İyi kuvvet. Wow.
Giy.
Oo.
Sıkısınız.
O soldaki aşağı düştü. <laughs> Vallahi gitti bak, biz öyle gideceğiz şimdi. Herkes parti gibi ayrılıyor yoldan kanka. Biri aşağı biri yukarı.
Şimdi kararsız kaldı herkes.
Aynen kanka. Bak bu da gitti hop.
Hop.
Oğlum düşüyormuş gibi iniyor.
Harbi lan.
Geliyorum.
Ha, bizimki bakıyor.
Bas abi shift'e bas.
Az ananı.
Go! O kadar sert inersek saplanırız.
Kanka bu en... Evet aynen.
Freni ısırıyor değil mi?
Gazlasa kanka takla atarız. Savaşa gider gibi gidiyor.
He ama.
<laughs> Mafya şeyi gibi. Hayda.
Bravo hocam. Hoppa geldi bu hareket.
Baksana sonra arkadakilere bak, nasıl
Güzel gelmiş.
Vallahi yok.
Ne gidiyor beyler, toplanın, <laughs> toplanıyor. Okçular sağdan.
Tepelere dikkat ama.
Bırakmayın demedim.
Ganimet var hocam. Kaçalım.
Uhud savaşı gibi yapmış.
Oy. O güzel işte hopladı oradan.
Abi bir tur sürdürmez mi be? <laughs> Bir tur ben çevirsem.
Ben sordum yok dedi.
At kanka buraya.
Ben gideceğim ya.
Ha. <laughs> Bir sağdan kaptırıyor. Serdar sen benim karımı siktin ya. <laughs> Gidiyor. Güzel.
Çok rüzgar var lan.
Şu adama yardım edin, vallahi ölecek.
Çıkardım tak. Çabuk çabuk çabuk. Bu kadar zor olmamalı.
Tamam.
Ses kaydediyor mu?
Aynen. İzlerken sesi dinleyemiyorsun ama normalde kaydediyor.
Ha. İzlerken mi?
Az önce 12 dakika boyunca <laughs> bütün her şeyiniz kaydedildi.
Ha, izlerken ha şey.
Yeah.
Kanka arkası öyle.
Ya ben teker ya da sakın almamışsın oğlum.
Arka tarafta olan kim varsa geçmiş olsun.
Abi az daha zıplat be.
Oğlum ortada olmak da kötüymüş lan.
Aynen öyle bak.
Bir sağa vuruyorum, bir sola vuruyorum. <laughs> İkisi. Allah'tan zayıfım. Aa yeşillik.
Yeşil demek için bir işaret ister ama olsun.
Ben çok zevk alıyorum.
Kanka arkası nasıl?
İyi kanka, çok güzel.
Arka bir yukarı bir aşağı bir yukarı.
Adam keyiften sesini kaybetti ya.
Bir yukarı bir aşağı. <laughs>
O kadar uykum var ki.
Şu beni şurada bir çek ya.
Çekeyim kanka. Geliyorum bir saniye.